Arkadaşlar merhaba. Bugün size nokta, doğru, doğru parçası, ışından bahsedeceğiz. Ondan sonra aynı düzlemde bulunan iki doğrunun birbirine göre durumlarından bahsedeceğiz. Ve ondan sonra arkadaşlar noktaların birbirlerine göre konumlarını size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle nokta ile başlıyoruz. Arkadaşlar nokta kalemin kağıtta ya da işte tahtada bıraktığı ize biz nokta diyoruz. Bu görmüş olduğunuz izler birer noktadır arkadaşlar. Noktaları büyük harflerle isimlendiriyoruz. Noktaların kendileri küçüktür ama arkadaşlar isimleri büyüktür. Dolayısıyla biz de noktalarımızı büyük harflerle isimlendiriyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir durum var arkadaşlar. Noktaların boyutu yoktur. Boyutu yoktur. Yani siz elinize bir cetvel alıp noktanın enini boyunu ölçemezsiniz arkadaşlar. Çünkü o kadar küçükler ki boyutları yok. Noktalar büyük harflerle isimlendirilir ve arkadaşlar boyutu yoktur. Enini boyunu ölçemezsiniz diyoruz. Sonra arkadaşlar doğru. Doğru sonsuz sayıda doğrudaş noktadan oluşan bir geometrik kavramdır, şekildir arkadaşlar. Şu şekilde her iki ucunda ok işareti vardır. Çünkü bu ok işaretleri doğrunun her iki ucunun sonsuza kadar gittiğini bize ifade eder arkadaşlar. Her iki ucu sonsuza kadar gittiği için arkadaşlar doğruların uzunluğunu ölçemezsiniz. Doğruların uzunluğu ölçülemez arkadaşlar. Yani sonsuza kadar giden bir şeyi tabii ki ne yapamazsınız? Elinize metre alıp da ölçemezsiniz. Arkadaşlar bu doğrunun üzerinde sonsuz sayıda nokta vardır. Yani doğru sonsuz sayıda noktadan oluşur diyoruz arkadaşlar. Doğruları isimlendirirken arkadaşlar doğrumuzu çiziyoruz. Ya doğrunun tamamını küçük bir harfle isimlendiriyoruz. Mesela D doğrusu diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar doğrunun üzerinde iki tane nokta seçiyorsunuz. Mesela şurada bir nokta seçelim. A noktası olsun. Burada bir nokta seçelim. B noktası olsun. Arkadaşlar bu şekilde üzerinde iki nokta, sadece iki nokta seçerek isimlendirebilirsiniz. Bu doğrunuza arkadaşlar isterseniz AB doğrusu diyebilirsiniz. AB yazıp bu şekilde bırakabilirsiniz. Her iki ucu da açıktır. Çünkü her iki ucu da sonsuza kadar gittiği için her iki ucu da açıktır. Harflerin yerini değiştirebilirsiniz. BA doğrusu diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar AB yazıp üzerine küçük bir doğru çizebilirsiniz. Ya da yine harflerin yerini değiştirip BA yazıp Yine üzerine küçük bir doğru çizebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar doğrunuzu isimlendirmiş olursunuz. Tekrar söylüyoruz. Sonsuz sayıda noktadan oluşan, doğrudaş noktadan oluşan geometrik şekle biz doğru diyoruz. Her iki ucunda ok işareti var. Yani her iki ucu da sonsuza kadar gider diyoruz arkadaşlar. Elektrik telleri, tren rayları buna örnek olabilir arkadaşlar. Uzunluğunu ölçemezsiniz çünkü sonsuza kadar giden bir şey ölçülemez. Doğrular isimlendirilirken yani sembolle gösterilirken sadece küçük bir harfle isimlendirebilirsiniz. Ya da doğrunun üzerinde iki tane nokta seçerek isimlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Şimdi arkadaşlar doğru parçası. Arkadaşlar doğru parçası doğrunun bir kısmının kesilip alınmasıyla oluşuyor. Mesela şu görmüş olduğunuz bir doğru olsun. Biz bunu şuradan K noktasından ve L noktasından keselim. Bunu buradan kesip aldığımız zaman arkadaşlar şu şekilde bir KL doğru parçası oluşur. Doğru parçalarının başladığı nokta ve bittiği nokta bellidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru parçalarının uzunluğu ölçülebilir. Uzunluğu ölçülebilir diyoruz. Yani elinize bir cetvel alıp doğru parçasının uzunluğunu ölçebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü başladığı yer belli, bittiği yer belli. Mesela örnek kalem. Kalem bir doğru parçası olarak örnek verilebilir. Başladığı yer belli, bittiği yer belli. Dolayısıyla uzunluğunu ölçebiliyoruz. Arkadaşlar doğru parçaları isimlendirilirken başlangıç noktası ve bitiş noktasını kullanıyoruz. Yani bu görmüş olduğunuz doğruyu isimlendirirken arkadaşlar buna KL doğru parçası diyebilirsiniz. Doğru parçalarını isimlendirirken başlangıç ve bittiği noktayı kullanıyoruz. Buna KL doğru parçası diyoruz. Her iki ucu da arkadaşlar kapalı olduğu için, yani sonsuza kadar gidemediği için hem K tarafını hem de L tarafını köşeli parantezle kapatıyoruz. Harflerin yerlerini değiştirip buna LK doğru parçası da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar KL yazıp üzerine küçük bir doğru parçası ya da LK yazıp üzerine küçük bir doğru parçası çizebilirsiniz. Bu şekilde doğru parçanızı göstermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi başladığı nokta belli, bittiği nokta belli. İsimlendirirken başladığı noktayı ve bittiği noktayı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Uzunluğunu ölçebiliyorsunuz.
İsimlendirirken de köşeli parantezle kapatıyorsunuz ya da üzerine küçük bir doğru parçası çiziyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri arkadaşlar ışın. Arkadaşlar ışına biz yarım doğru da diyoruz. Işında arkadaşlar başlangıç noktası bellidir. Bitiş noktası belli değildir. Çünkü bir ucu sonsuza kadar gitmeye devam eder. Arkadaşlar burada ışını isimlendirirken başlangıç noktasını mutlaka kullanıyorsunuz. Daha sonra üzerinde bir nokta daha seçiyorsunuz ve bu şekilde ışınınızı isimlendiriyorsunuz. İsterseniz buna AB ışını diyebilirsiniz. AB ışını dediğinizde A tarafı sonsuza kadar gitmediği için A tarafını kapatıyorsunuz. B tarafı ise açık kalıyor arkadaşlar. Bakın B tarafı sonsuza kadar gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Ya da harflerin yeri değişince BA yazabilirsiniz. Ama yine bakın B'den taraf sonsuza kadar gidiyor, açık kalacak. A'dan taraf kapalı olacak arkadaşlar. Bu şekilde A'dan tarafı kapatıyoruz. Ya da AB yazıp A'dan başlayıp B'ye doğru giden bir ışın çiziyoruz. Ya da arkadaşlar BA yazıp harflerin yerini değiştirip yine A'dan başlayıp B'ye doğru giden bir ışın çiziyoruz ve bu şekilde ışınımızı isimlendirmiş oluyoruz. Arkadaşlar ışınların da uzunluğunu ölçemezsiniz. Çünkü bir ucu da olsa sonsuza kadar gidiyor. Sonsuza kadar gittiği için ışınların da arkadaşlar uzunluğu ölçülemez diyoruz. Arkadaşlar ışın doğruyla ilgili şöyle bir özel durum var. Ondan bahsedelim. Arkadaşlar bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Mesela burada bir noktamız olsun. Arkadaşlar bu noktadan şu şekilde çizecek olduğunuzda sonsuz sayıda doğru geçer arkadaşlar. Bir sürü, yani o kadar çok doğru geçiyor ki bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Sadece bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer diyoruz. Arkadaşlar iki nokta olursa, bakın iki nokta, bir A noktası bir de B noktası diyelim. Bu A ve B noktalarından arkadaşlar sadece aynı anda sadece bir tek doğru geçer. Bakın iki noktadan aynı anda arkadaşlar sadece bir tane doğru geçer diyoruz. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. İki noktadan ise arkadaşlar sadece bir tane doğru geçer. Bu doğru yanlış sorularında mutlaka karşınıza çıkar arkadaşlar. Unutmayın, bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. İki noktadan aynı anda sadece ve sadece bir tane doğru geçer diyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çizmiş olduğumuz şekillerle karşılarındaki isimlendirmeleri eşleştireceğiz. Acaba bunlardan hangisi hangisi anlamına geliyor? Tabii farklı harfler kullandığım için direkt belli oluyor ama yine de biz şöyle bakalım. Arkadaşlar bakın bir noktada başlamış, bir noktada bitmiş. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar AB doğru parçasıdır. Doğru parçası olduğu için arkadaşlar her iki ucu da kapalıdır. Dolayısıyla AB doğru parçasını arkadaşlar burayla eşleştiriyoruz. Her iki ucu kapalı olan bir şekil. Arkadaşlar bu bir ışındır. Bakın başladığı nokta belli, bittiği nokta belli değil. Sonsuza kadar gidiyor. C'den başlıyor. D'ye doğru sonsuza kadar gidiyor. O yüzden arkadaşlar C tarafı kapalı, D tarafı açık olacak. Gördüğünüz gibi o da bu şekilde gösteriliyor. Bu PR doğrusu arkadaşlar. Her iki ucu da gördüğünüz gibi sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla her iki ucu da açık olmak zorunda. Bu da arkadaşlar burasıyla eşleşmiş oluyor. Bu şekilde eşleştirme de yapabilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aynı düzlemde bulunan iki doğrunun birbirine göre durumlarını burada ifade ettim. Şimdi onlara bir bakalım. Arkadaşlar aynı düzlemde bulunan iki doğru çakışık olabilir. Çakışık olma nedir? Çakışık olma şudur arkadaşlar. Dışarıdan baktığınızda tek bir doğru gibi gözükür. Ama aslında arkadaşlar orada iki tane doğru vardır. Hatta üç tane de doğru olabilir. Yani daha fazla doğru olabilir. Bakın bu kalın olanı bir doğru, diğerini de diğer bir doğru kabul etsek. Mesela buna D doğrusu diyelim, buna da E doğrusu diyelim. Dışarıdan baktığınızda tek bir doğru gibi gözüken fakat iki tane doğru olan ya da daha fazla olan şeylere biz çakışık diyoruz. Mesela şöyle baktığınızda arkadaşlar şu anda mesela dıştan baktığınızda burada tek bir kalem varmış gibi ama aslında bunun arkasında bir de kırmızı kalem var. İşte biz buna çakışık olma diyoruz. Dışarıdan bakıyorsunuz tek bir kalem gibi gözüküyor ama arkadaşlar baktığınızda aslında burada iki kalem var. Doğrularda da bu şekilde üst üste olan doğrulara, bu şekilde tüm noktaları aynı olan doğrulara biz çakışık doğrular diyoruz arkadaşlar. Paralel doğrularda şu şekilde. Arkadaşlar iki tane doğru düşünüyorsunuz. Şöyle iki tane doğru düşünüyorsunuz. Bunların arasındaki en kısa mesafe yani dik mesafe eğer her yerde eşitse biz bunlara paralel doğrular diyoruz. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine her zaman eşitse arkadaşlar bunlar birbirine paraleldir. Atıyorum burası 20 santimetre, burası da 20 santimetre. 20.1 santimetre olsa olmaz. Yani aradaki mesafe hep aynı olacak arkadaşlar. Buna küçük a doğrusu, buna da küçük b doğrusu dersek arkadaşlar bu da sembolle şöyle gösteriliyor. A paralel B diyoruz. Bu görmüş olduğunuz sembol paralellik anlamına geliyor arkadaşlar. Aralarındaki mesafe hep aynıysa biz buna paralel doğrular diyoruz. Örneğin tren rayları hep birbirine paralel olmak zorunda. Yoldaki şerit çizgileri birbirine paralel olmak zorunda. Paralel doğrular arkadaşlar asla ve asla kesişmez. Paralel doğrular asla ve asla kesişmez arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Kesişen doğrular da şu şekilde arkadaşlar. Bir doğru böyle gidiyor diyelim. Diğer doğrumuz da bu şekilde geliyor. Arkadaşlar kesişen doğrular sadece bir noktada kesişebilir. Birden fazla noktada kesişemezler arkadaşlar. Eğer kesiştikleri zaman aralarında tam 90 derecelik açı oluşursa, yani şurada gördüğünüz gibi tam 90 derecelik açı oluşursa buna dik kesişme denir arkadaşlar. Bu C doğrusu, bu da D doğrusu olsun. Bu da sembolle şu şekilde gösteriliyor. C dik D. Yani şu görmüş olduğunuz sembole biz diklik sembolü diyoruz arkadaşlar. Birbirine dik olan doğrular da bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim tekrar. Paralel doğrular asla kesişmez. Eğer doğrular kesişiyorsa arkadaşlar bu doğrular asla birbirine paralel olamaz. Evet, aynı düzlemde bulunan 3 doğrunun birbirine göre durumlarını söyledik arkadaşlar. Çakışık olabilir, üst üste olma durumu, paralel olabilir. Aralarındaki mesafe her zaman eşit olacak. Sembolle bu şekilde gösteriyoruz. Bir noktada kesiştiğinde de arkadaşlar bu şekilde gösteriyoruz. Eğer kesiştiklerinde aradaki açı tam 90 derece oluyorsa buna da dik kesişme diyoruz. Özel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu da sembolle bu şekilde ifade ediliyor. Ters T harfi arkadaşlar diklik sembolüdür. Lütfen birbirine karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar bir noktanın diğer noktaya göre konumundan bahsedeceğiz. Yani iki noktanın birbirine göre konumundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu taraf sağ taraf, bize göre konuşuyoruz. Bu taraf sol taraf. Burası arkadaşlar yukarı, burası da arkadaşlar aşağı olarak geçiyor. Yani kendimize göre sağ, sol, yukarı ve aşağı şeklinde göreceğiz. Şimdi mesela diyelim ki burada bir A noktası var, burada bir B noktası var ve burada da bir C noktası olsun arkadaşlar. Şimdi bu noktaların birbirlerine göre konumlarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar A noktasının B'ye göre konumu.
Şimdi A noktasının B'ye göre konumu dediğimizde arkadaşlar burada ikinci noktadan birinci noktaya gidilir. Bakın A'dan B'ye değil, B noktasından A'ya gideceksiniz. A'nın B'ye göre konumu dediği için B'den A'ya gideceksiniz. Kaleminizi B'ye koyacaksınız arkadaşlar. Birim kareleri sayacaksınız. Bir kere ne yapmamız lazım? Bir adım yukarı çıkmamız lazım. O zaman diyoruz ki bir adım yukarı, yani bir birim yukarı diyoruz arkadaşlar. Bitmedi. Hala A'ya varamadık. Sonra arkadaşlar ne tarafa gitmem lazım? Sol tarafa. Köşeden köşeye 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 birim arkadaşlar ne yapıyoruz? Sol tarafa gitmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bir birim yukarı, 5 birim sola diyerek arkadaşlar bu iki noktanın birbirine göre konumundan bahsetmiş oluyoruz. Hocam önce yukarı değil de sola gitseydik. Olur arkadaşlar. Sola gitmeyle yukarı gitmenin yerleri değişebilir. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şimdi arkadaşlar mesela C noktasının B'ye göre konumu diyelim. Şimdi arkadaşlar C noktasının B'ye göre konumunu soruyor. O zaman B'den C'ye gideceğiz arkadaşlar. B noktasından C noktasına gideceğiz. Kalemimizi B noktasına koyuyoruz. Arkadaşlar ister önce sola sonra aşağı ya da isterseniz önce aşağı sonra sola gidebilirsiniz. Yerleri değişebilir. Önemli değil. Ben önce aşağı gitmek istiyorum. Köşeden köşeye 1, 2, 3. 3 adım indim ve C'nin hizasına geldim. Hizayı geçmemeye dikkat edelim. O zaman diyorum ki 3 birim aşağı iniyorum. O zaman 3 birim aşağı. Sonra arkadaşlar şimdi sola gidiyoruz. 1, 2, 3. 3 birim sola geldik. Şimdi de arkadaşlar 3 birim sol diyoruz ve bu şekilde <clears throat> C noktasının B'ye göre konumunu belirlemiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar A noktasının C'ye göre konumu diyelim. Şimdi ne yapacağız? C noktasından arkadaşlar C noktasından A noktasına gideceğiz. Kalemimizi C noktasına koyuyoruz. Önce sola gitmeyi tercih ediyorum. 2 birim sola gittim. Sonra buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 birim yukarı. 4 birim de yukarı diyoruz arkadaşlar. Böylelikle A noktasının C'ye göre konumunu bulmuş oluyoruz. Dediğim gibi bunların yerleri değişebilir. Yani önce yukarı sonra sol fark etmiyor. Önemli olan aynı şeyleri bulabilmek. Evet arkadaşlar, bu da iki noktanın birbirine göre konumuydu. Umarım çekmiş olduğumuz video işinize yarar. Size kolay gelsin diyorum. Başarılar.